Evet arkadaşlar, burada bakın altmış, doksan ne üçgenimiz var? otuz üçgenimiz var. otuzun karşısı e, hipotenüsün yarısıdır. E, hipotenüse mesela şuraya A diye bir harf verecek olursak bu uzunlukta A'ymış. otuzun karşısı A ise hipotenüs yani B C uzunluğu iki A olacak. A'sı E C uzunluğuna A ise B E uzunluğu da A olacaktır. Bunu söyleyebiliriz. otuzun karşısı A ise altmışın karşısı da A kök üçtür diyeceğiz. Bunları söyleyebiliriz. Haricinde ifade edilen ne var? Bakın haricinde ifade edilen şurada bir Pisagor A B E üçgeninde Pisagor teoremine göre x'in karesi artı a'nın karesi eşittir. Kök on üçün karesi on üçe eşittir. Bu bir. İkincisi de A B C dik üçgeninde yedinin karesi kırk dokuz eşittir. iki a'nın karesi dört a kare artı x'in karesine eşittir. Buradan taraf tarafa çıkartacak olursak x kareler gider. üç a kare eşittir otuz altı. üçe böldüğümüz zaman da a kare değeri on ikidir. A kare yerine on iki yazarsak on iki de diğer tarafa atılırsa x kare bire, buradan da x'in bire eşit olduğunu görmüş oluruz. X değerimiz birdir. Evet, x'e bir yazacak olursak a kare on ikiye eşitse karekökünü alacak olursak on iki dört çarpı üçtür. Karekökü de iki kök üçtür. iki a değeri ise evet a yerine ne yazacağız? iki kök üç. iki kök üç ile kök üç çarparsak iki kök üç çarpı kök üç olacaktır. Y değeri bu da üç kere ikiden altıdır. Y değeri de altıdır. altı bir daha yedidir. Toplamı yedi santimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bakın burada burayı iki alfa doksan ise toplamı yüz seksen olacağı için e, D köşesi de doksan olduğu için doksandan iki alfayı çıkarsak buraya da doksan eksi alfalık açı kalacak. Burası alfa doksan ise burası da doksan eksi alfa olacaktır. Bakın C açısının tamamı doksan eksi alfa, A açısının tamamı da doksan eksi alfa ile alfayı toplarsak doksan derecedir. O zaman dikten dikilmiştir. Dikten dikilmişse de Öklit kuralları geçerlidir diyeceğiz. Ee, tabi burası pardon doksan eksi iki alfa, burası doksan derece. doksan eksi iki alfa ile alfanın toplamı şurasının tamamı doksan eksi alfa, burası da doksan eksi alfa. O zaman ikizkenar üçgendir. O zaman B C uzunluğuyla B A uzunluğu birbirine eşittir. yirmi bir sekiz daha yirmi dokuz. O zaman B A uzunluğu da yirmi dokuz santimdir diyeceğiz. Bize tanjant alfa soruluyor. Bakın burası yirmi dokuz, burası yirmi bir ise şu uzunluğa x dersek bu uzunluğu bulmaya çalışalım. Pisagor teoremine göre yirmi dokuzun karesi eşittir x'in karesi artı yirmi birin karesidir. yirmi birin karesini diğer tarafa atarsak yirmi dokuzun karesi eksi yirmi birin karesi x'in karesine eşittir. İki kare farkından yararlanırız. Yani yirmi dokuzdan yirmi biri çıkarırız sekiz, yirmi dokuzda yirmi biri toplarız elli. elli çarpı sekiz dört yüzdür. X'in karesi dört yüze eşitse karekök aldığımız zaman x değerinde yirmi olduğunu görürüz. O zaman burası yirmi ise bize ne soruluyor? Tanjant alfa değeri. Tanjant alfa karşının yani sekizin komşuya yani yirmiye oranıdır. sekiz bölü yirmi, dörde böleceğimiz zaman iki, dörde böldüğümüz zaman beştir. iki bölü beş cevap da B seçeneğidir.
Evet, bu soru için arkadaşlar bakın B C uzunluğunu devam ettirdiğimiz zaman şöyle devam ettirirsek burası da doksan derece paralel olduğu için yüz otuz beş ise burası kırk beş derece, kırk beş doksan kırk beş üçgeninden doksanın karşısı dört kök iki ise kırk beşin karşısı kök ikiye bölümü dört dörttür. altıdan dördü çıkarsak bu uzunluk ikidir. Evet, yine şurayı devam ettirecek olursak, bakın bu şekilde devam ettirecek olursak bu uzunluk, şu uzunluk iki birimse iki santimse bu uzunluk da iki santimdir. yediden ikiyi çıkarsak bu uzunluk da beş santimdir diyeceğiz. on bir, dört daha şuradaki uzunluk on beş santim. O zaman şu uzunluk da on beş santim. üçünü çıkartırsak buraya da on iki santim kalacaktır. Evet, dik üçgende beş on iki ne üçgenimiz var? beş on iki on üç üçgenimiz var. O zaman x uzunluğu on üç santimdir. Cevap da B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, üç tane şekil çizdik. Alfa artı beta yüz elli derece ise şu ikisinin toplamı yüz elli ise doksan daha iki yüz kırk. O zaman toplamın üç yüz altmış olması için buraya yüz yirmi derece. İkinci seçenekte alfa artı beta yüz seksen ise yine dörtgen olduğu için toplamı üç yüz altmış derece. yüz sekseni buradaysa yüz sekseni de bu iki köşede olması lazım. O zaman burada doksan ise burada doksan derece. Alfa artı beta iki yüz on derece ise doksan daha üç yüz, üç yüz altmış olması için buraya da altmış derece kalır. Soruda ifade edilen bakın verilerin hepsini yazdık. Şurayı birleştirecek olursak, şuraya da A diyecek olursak Pisagor teoremine göre A kare eşittir onun karesi yüz artı iki kök ikinin karesi sekiz, yani yüz sekiz olacaktır. Kök yüz sekiz de otuz altı çarpı üç diye yazacak olursak karekök aldığımız zaman altı kök üç olacaktır. Yani bu uzunluk altı kök üçtür. yüz yirmi derece bu uzunluklar eşitse yüz yirmi otuz otuz üçgeninden de bir özellik vardır. yüz yirminin karşısı altı kök üç ise komşular altı altı olacaktır. Çünkü kenarların kök üç katı yüz yirminin karşısıdır. O zaman A B uzunluğu altı santim olacaktır. Birincisi doğrudur. Gelelim burada doksan santim oldu, doksan derece olduğunda ne olacak? Burayı da aynı şekilde B ile D'yi birleştireceğiz. iki kök iki on. Pisagor teoremine göre burası altı kök üçtür. Burası ikizkenar dik üçgen olacaktır. Bura altı kök üç ise A D veya A B kenarını bulmak için altı kök üçü kök ikiye böleceğiz. Pay paydayı kök iki ile çarparsak altı kök altı bölü ikiden üç kök altı çıkacaktır. İkincisi de doğrudur. Gelelim aynı şeyi üçüncüsü için yapacak olursak B ile D'yi birleştirelim. Burası altı kök üçtü. Evet, bu uzunluklar A B ve A D birbirine eşit olduğu için buralarda altmışar derece olacaktır. Yani eşkenar üçgen olacaktır. Bura altı kök üç ise burası da altı kök üç, burası da altı kök üç. A B uzunluğu altı kök üç olacaktır. Üçüncüsü de doğrudur. bir, iki ve üç doğru olduğu için cevap E şıkkıdır. Evet, soruda arkadaşlar bir hikaye sorumuz var. Bakın buradan dikindirirsek burası sekiz metre ise burası sekiz metre. Söylenen ifade B ile C arası yirmi metredir. Dikten dikindiği için Öklit kuralları geçerlidir. sekizin karesi altmış dört. Şuradaki uzunlukla toplam uzunluk yirmi metre olduğu için x'ini çıkartırsak buraya yirmi eksi x kalır. X ile yirmi eksi x'in çarpımına eşittir. Bakın buradan x'e değer vereceğiz. Söylenen ifade aynı zamanda A noktasının K L'ye olan iz düşüm İz düşümü olan bu nokta B noktasına olan uzaklığı C noktasına uzaklığından fazladır. Yani yirmi eksi x, x'ten büyüktür. Bu söyleniliyor bize. X'e gelen değer verelim. X'e dört verdiğimiz zaman yirmiden dört çıkartalım on altı. O zaman dört ile on altının çarpımı altmış dörttür. Evet, o zaman burası dört, burası da on altıdır diyebiliriz. O zaman bu uzaklık bundan büyüktür. A ve B noktaları arasındaki uzaklık A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Dik kenarlar sekize on altı ise hipotenüs yani A B uzaklığı sekizin kök beş katına eşittir. Cevabımız sekiz kök beş yani C şıkkıdır. Evet, soruda verilen ifade A L'nin direkle yaptığı arasındaki açı otuz derece, otuz doksan, burada altmış üçgeni vardır. Hemen şu şekilde geçişler yapalım. Şuraya hipotenüse iki x dersek otuzun karşısı hipotenüsün yarısı x, altmışın karşısı da x kök üçtür. Evet, büyük üçgende kırk beş doksan kırk beş üçgeni vardır. Bu uzunluk x kök üç ise şu uzunluğun tamamı da x kök üçtür. Yani x kök üç dediğimiz uzunluk x ile ikinin toplamına eşittir. X'i diğer tarafa atacak olursak ve x parantezine alacak olursak x parantezinde kök üç eksi bir ikiye her tarafı kök üç eksi bire bölecek olursak ve eşleniğiyle çarpacak olursak iki çarpı kök üç artı bir bölü kök üç eksi bir ile kök üç artı birin çarpımı ikidir. ikiler sadeleşirse x dediğimiz uzunluk kök üç artı birdir. Direğin yüksekliği ne kadardır? Direğin yüksekliği x kök üçtü. X yerine de kök üç artı bir yazacak olursak bir de bunu kök üç ile çarpacağız. Kök üç ile kök üçün çarpımı üç artı kök üç ile birin çarpımı da kök üçtür. Yani direğin uzunluğu üç artı kök üçtür. Cevap E şıkkıdır. Evet arkadaşlar, aynı kişiden bahsettiğimiz için burayı birleştirirsek doğrusaldır diyebiliriz. Murat'ın göz hizasının yere uzaklığı bir nokta yedi metreymiş. O zaman burası da bir nokta yedi metredir diyeceğiz. K L M yolunun uzunluğu şunun tamamı e, otuz iki kök üçmüş. Öncelikle otuz derece, altmış derece doksandır. Köşe açı da doksan derecedir. P açısı da doksan derecedir. altmış doksan burada da otuz üçgeni vardır. Aynı şekilde otuz doksan burada da altmış üçgeni vardır. Bunları söyleyebiliriz. Evet, buraya iki x kök üç diyecek olursak altmışın karşısı iki x kök üç ise otuzun karşısı bunun kök üçe bölümüdür. Yani iki x'tir. Aynı şekilde otuzun karşısı iki x kök üç ise altmışın karşısı bunun kök üç ile çarpımıdır. Bu iki x kök üçü kök üç ile çarparsak altı x olur. altı x ile iki x'in toplamı yani sekiz x'lik uzunluk otuz iki kök üçe eşit olduğu bize verilmiş. sekiz ile otuz iki kök üç sadeleşirse x eşittir dört kök üç kalacaktır. O zaman dört kök üç ise altı ile çarparsak yirmi dört kök üç, dört kök üçü iki ile çarparsak da sekiz kök üç olacaktır. Soruda verilen elektrik direğinin boyu ne kadardır? iki x kök üç nedir o zaman? Şuradaki uzunluk nedir? iki x kök üç dediğimiz uzunluk yani iki kök üçü x ile yani dört kök üç ile çarpacağız tekrar. dört ile ikiyi çarparsak sekiz, kök üç ile kök üçün çarpımı üç, sekiz kere üç yirmi dört. Şu uzunluk yirmi dört metredir. E şurası da bir nokta yedi idi. yirmi dörde bir nokta yedi ilave edersek yirmi beş virgül yedi metre olacaktır direğin boyu. Cevap da E şıkkıdır.
Evet, soruda verilen ifade arkadaşlar B N doğrusu bu gönyenin merkezinden geçmektedir. O zaman merkez buraysa, merkez açıysa altmış ile yüz yirmi derece arasındaki açı altmış derece. O zaman merkez açı gördüğü yay yani altmış dereceye eşittir. Burada altmış derecedir. Sıfırdan altmışa kadar burası da o zaman altmış derecedir. O zaman gördüğüm merkez açı gördüğü yay eşittir. Burada altmış derecedir. Bunları söyleyebiliriz. Aynı zamanda şu doğrunun şu M B'ye dik olduğu, D doğrusuna dik olduğu ifade edilmiş. Merkezden kiriş indirilen dikme kirişi iki eşit parçaya böler. Bakın şu uzunluk, şuradaki uzunluk, şuradaki uzunluğa eşitse, bakın birleştirdiğimiz zaman ancak kenar ortay ve dik varsa ikizkenar üçgendir. otuz ise burası da otuz derecedir. O zaman burası da otuz doksan altmış üçgenidir diyeceğiz. Bize A B uzunluğunun iki kök üç olduğu verilmiş. altmışın karşısı iki kök üçse otuzun karşısı bunun kök üçe bölümü ikidir. O zaman hipotenüs de dörttür diyeceğiz. E, otuzun karşısı hipotenüsün yarısıdır çünkü. Bura dört ise burası da dörtmüş. İkizkenar dik üçgen vardır. Kenarlar dört dört ise hipotenüs bunun kök iki katıdır. Yani cevap dört kök iki E şıkkıdır. Evet, sorunun katlanmış hali verilmiş. Bu tür sorularda arkadaşlar biz sorunun tekrar açılmış halini çizmeye çalışıyoruz. Bakın şöyle açılmış halini çizecek olursak. Burası alfa ise burası alfadır. C D katlama çizgisi olduğu için e, burası alfa ise burası alfadır. Bu uzunluk buna eşittir. A üssü C uzunluğu da şurası A ise A C uzunluğuna eşittir. Bunları söyleyebiliriz. Haricinde de şunları ifade edeceğiz. Şurasının toplamı yüz seksen derece, iki alfayı çıkartırsak, yüz seksenden iki alfayı çıkartırsak ve kalanı da şu açı buna eşit olduğu için D C katlama çizgisi olduğu için ikiye bölersek doksan eksi alfalık açılar olacaktır burada. Burası doksan eksi alfa, burası da doksan eksi alfa olacaktır. doksan eksi ile alfa ile alfayı toplarsak doksan, demek ki A açısı da, A köşesi de doksan derecedir diyeceğiz. B A üssü uzunluğu, B A üssü uzunluğu altı birim olarak verilmiş. B D eksi A D, A D'ye x diyecek olursak şu uzunlukta x'ti. Burası doksan derece, burası da doksan derecedir. Buraya x diyecek olursak B D uzunluğu x artı ikiye eşitmiş. B D uzunluğu x artı ikiye eşittir. Burada Pisagor teoremine göre altı, sekiz, on üçgeninden yararlanabiliriz. X'e sekiz verirsek burası da on olur. X değerimiz sekizdir. A B uzunluğu nedir deniliyor. A B uzunluğu burası on ise X'e de sekiz değeri verecek olursak on ile sekizin toplamı A B uzunluğu dediğimiz ifade on sekiz santimdir. Yani cevap C şıkkıdır.